Evet sevgili arkadaşlar, bakın adı Aybek dedik. Kuvvetül İslam Camii'ni yaptıran kişi. Türk ismi olduğu ne kadar belli değil mi? Sonra damadı olan Şemsettin İltutmuş. İl, tutmuş, tutmak, il, bunlar hep Türkçe kelimeler. Dolayısıyla Hindistan coğrafyasında fark edilmiyor ama Babürler dönemindeki imparatorlar, onun öncesinde Delhi Sultanlıkları zamanında yaşamış olan bu devlet başkanları hep Türk asıllıydılar. İşte adı Şemsettin İltutmuş. Şemsiler Devleti'nin kurucusu, Kutbettin Aybek'in damadı, ardılı. Şimdi onun mezarında size muhteşem yazıtlar göstereceğim. Burada harika günümüze ulaşmış kırmızı kum taşından yazıtlar ve çok güzel mermer üzerinde yazıtlar var. Hat yazıları bize çok güzel mesajlar veriyorlar. Ama önce şurayı bir göstereyim. Dostlar bakın 1290'lar ve 1310'lar yılları arasında hükmetmiş olan Alaaddin Halaci yan tarafta gördüğümüz Kutub Minar'ı gölgede bıraksın diye devasa bir minarenin inşasını başlattı. Ama bu Halaci, Alaaddin Halaci, Alai Minare adıyla başlattığı bu minareyi tamamlatamadan ömrü vefa etmedi. Kendisi vefat etti. Vefat edince sevgili dostlar ardılları zamanında minare tamamlanamadı. Hem siyasi hem ekonomik sebeplerle. Dolayısıyla minarenin sadece bugün birinci katını görebiliyoruz. Şimdi Şemsettin İltutmuş'un mezarına girelim. Sevgili dostlar, Şemsettin İltutmuş 1230'lu 1240'lı yıllarda bu bölgede Moğollara karşı büyük uğraşlar vererek, o dönemde biliyorsunuz Cengiz Han vardı. Şemsettin İltutmuş'un ve öncesinde Kutbettin Aybek'in en büyük muarızı Cengiz Han idi. Moğolların tam bütün dünyayı tarumar ettiği dönemlerde işte Moğolları bu coğrafyadan uzak tutmaya çalışan, Delhi'yi başarıyla savunarak Delhi bölgesinden uzak tutmaya çalışan en önemli komutanlardan biri Şemsettin İltutmuş idi. Onun mezarının girişinde bakın harika bir yazıt var. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina liyaghfire lekallahu ma taqaddeme min zenbike. Devam eden bu ayetler bize gösteriyor ki burası bir kapı olduğu için Kur'an-ı Kerim'den biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik ayeti fetaha açmak olduğu için bu kapıda seçilmiş. Ama içeride başka çok güzel yazıtlar da yazılmış. Onlara bakalım. Dostlar, etrafımızdaki süslemelere bakarsanız burada daha sonra bizim Babür eserlerinde de göreceğimiz kırmızı kum taşının ve mermer işçiliğinin o dönem için 1200 yılların başları için çok muhteşem örneklerini görebilirsiniz. Hemen üstümüzde bir zamanlar kubbe kaplıydı. Ne yazık ki kubbe kısmı günümüze ulaşamadı. Gördüğünüz gibi tamamen kubbesi yıkılmış durumdadır. Bununla birlikte etraftaki muazzam güzellikteki tezyinat günümüze ulaşabilmiştir. Bakın şimdi burada verilen mesajlar muhteşemdir. Bize Direkt yatmakta olan kişinin Şemsettin İltutmuş'un buradaki mezarına atıf yapan bazı ifadelerle neler yazılmış. Bakın diyor ki Malikel mülk, ey mülkün maliki olan Allah'ım, tu'til mulke men teşâ'u, sen bu mülkü dilediğine verirsin, ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ'u, ve sen dilediğinden bu mülkü çekip alırsın. Yani Şemsettin İltutmuş burada vefat etmiş. Bir zamanlar Allah ona mülk vermişti ama Allah onun artık elinden çekip aldı. Dolayısıyla yatan kişinin faniliğine işaret. Ve tu'izzu men teşâ'u, sen dilediğine izzet verirsin. Ve tuzillu men teşâ'u, dilediğini zelil kılarsın. Biyedikel hayır. Bütün hayırlar senin elindedir. Şimdi bakın bu çok güzel bir sülüs yazıyla burada yazılmış. Sonra yukarıda Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bakın dikkat edin, bu Rahman suresinden çok güzel bir ayettir. Kullu men aleyha fan ve yebqa veçhu rabbike zul celali vel ikram. Her şey fani olacaktır. Sadece celal ve ikram sahibi olan Allah'ın zatı baki kalacaktır. Şimdi bakın kırmızı kum taşından yukarıya doğru alınlık devam ediyor. Bordürlerde hem kufi hat hem sülüs hat devam ederken tam ortada bu türbenin mihrap kısmı çok müthiş bir beyaz mermere işlenmiş. Buradaki yazılar da bize çok güzel mesajlar veriyor. Bakın orada sülüs okumuştuk. Önce burada bir kufi yazı okuyayım. Şimdi dostlar şuradan itibaren dikkat ederseniz sağdan alttan başlayan şöyle yukarı çıkan bir kufi yazı var. Üst kısmında halidine fihi la yebğune anha, halidine fiha, şuradaki ha diye uzatması da var. La yebğune fiha hivela diye bir ayet var. Şimdi burada bir yerde ebedi kalınan bir mekandan bize bahsediliyor. Ne olduğu da yan tarafta var. Bakın. Diyor ki kânet lehum cennetul firdevsi nuzula. Şimdi o kişiler için Kur'an-ı Kerim'den Firdevs cennetleri var. Firdevs cennetleriyle ilgili Kur'an'dan bir ayet. Burada yatan Şemsettin İltutmuş'un cennetlik bir kişi olduğu ile ilgili bize bir gönderme var. Aynı cennet mesajları yukarıda da yazılmış. Mesela bakın şuradan itibaren başlayan yazıda önce bir mihrap olduğu için fenadethul melâiketu ve huve kaimun yusalli fil mihrabi ayeti Hazreti Zekeriya ile ilgili olarak yazılmış. Melekler ona nida ettiler mihrapta namaz kılmaktayken ayeti var. İnnehu lekur'anun kerim fi kitabin meknun la yemessuhu illel mutahharun. Bir Kur'an ayeti, ona temiz olanlardan başkası el süremez. Ve bakın şimdi şuradaki tam orta kısımdaki cennet ayetine dikkat edin. Bu cennet ayeti de direkt İltutmuş'un cennete gitme temennisini ifade edecek şekilde yazılmış. Ve mesakine tayyibeten. O cennette öyle mekanlar var ki tertemiz meskenler olarak onlar için hazırlanmış. Ayet şuradan başlıyor.
Yagfiru lekum zunubekum, sizin için günahlarınızı bağışlayacak. Ve yudhilukum cennatun tecri min tahtihel enhari, sizi altlarından akan ırmaklar akan cennetlere sokacak. Bakın şuradan itibaren ve mesakine tayyibeten, ve sizin için güzel meskenler ayarlayacak. Tam ortaya dikkat edin. Tam ortada da kufi hat ile Muhammed ve Allah yazılarını görebiliyor musunuz? Şimdi bakın şurada mim, ha, mim, dal ortaya doğru iki taraflı yazılmış. Sağ tarafta ise elif, lam, Allah'ın el ve lam kısmı, sonra lah kısmı sol, lam ve h şeklinde. Allah diye sağlı sollu. Tam orta kısımda da Muhammed yazıları burada seçilmiş. Yukarıya alınlı kısmına bakalım, şöyle diyor. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Normalde Muhammedun Resulullahi sadıkul vaadil emin diye devam etmesini bekleriz. Burada biraz daha farklı. La ilahe illallah Muhammedun Resulullahi sadıkul mübin şeklinde kısaltılarak yazılmış bir başka ifade. Sonra yukarıda ve in techer bil kavli, eğer bir sözü gizleyecek olursanız Allahu ya'lemu, Allah yine onu bilecektir. Ya'lemu sirre, bütün sırları açıkta olanları bilen yine Allah'tır ifadesiyle bir başka Kur'an ayeti yazılmış. Dolayısıyla örneklerini verdiğim bu ayetler yukarı doğru devam ederek bütün türbenin kuşaklarını dolaşmış. Şimdi bakın dostlar, bizim bugün Erzurum'a gittiğimiz zaman Erzurum'da, Erzurum'un kalesinin içindeki minarede, minare üzerinde gördüğümüz kufi hattın aynısını karşıda görebilirsiniz. Erzurum'daki minarede bu kufi hat bize yaptırıcısının kim olduğunu bildirirken burada aynı hat ile çengelli bakın kufi hat ile Kur'an-ı Kerim'den yine ayetler seçilerek yazılmış. Yani Şemsettin İltutmuş cennet temalı ayetlerin yazılı olduğu bir türbede gömülsün istenmiş. Şemsettin İltutmuş vefat ettikten sonra oğulları arasında bir mücadele başlamıştı. Oğullarının hiçbirinin devleti yönetme kapasitesine sahip olmadığını düşündüğü için kızına bıraktı. Kızının adı kimdi? Raziye. Raziye Sultan. Raziye Sultan Şemsettin İltutmuş'tan sonra devletin başına geçti ve ne yaptı biliyor musunuz? Saçlarını erkek gibi kestirdi, asker kıyafetleri giydi, bir erkeğe benzedi ve devleti Şemsettin İltutmuş'tan sonra kızı Raziye Sultan yönetmiş oldu. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Lillahil Fatiha.